Evet arkadaşlar, bugün mesafe uygulaması yapacağız S yedi iki yüzde. Şimdi Network bire geliyoruz. Bir tane açık kontak alıyoruz. Daha sonra integer mat'tan bir tane div i alıyoruz. Network ikiye geçip bir tane açık kontak alıyoruz tekrar. E D D I'dan add I alıyoruz bir tane. Şimdi adreslemelerini yapalım. S M sıfır nokta sıfır diyoruz. In bir girişine A I Word sıfır deyip in iki girişine geçiyoruz. Oraya da dört yüz giriyoruz. Out çıkışına ise V Word yüz giriyoruz. Network ikiye geçip S M sıfır nokta sıfır diyoruz yine. In bir girişine V Word yüz iki diyoruz. Pardon, V Word yüz diyoruz. In iki girişine ise yirmi diyoruz. Out çıkışına ise V Word yüz iki diyoruz. Şimdi Network üçe geçiyoruz. Network üçte bir tane e, intera, e, compare komutlarından küçük alıyoruz. Küçük I. Network dörde de bir tane büyük I alıyoruz. Şimdi çıkışa set veriyoruz. Network üçün çıkışını Network dördünküne reset veriyoruz. Network üçün girişine V Word yüz iki giriyoruz ve elli adresini atıyoruz. Çıkışa ise set giriş çıkışına ise Q sıfır sıfır deyip bir adreslemesini yapıyoruz. Network dörde ise V Word yüz pardon V Word yüz iki deyip yine çıkışına elli beş veriyoruz. Reset, reset'e de Q sıfır nokta sıfır deyip bir diyoruz. Şu anda programımız hazır. Programımız bu kadar. Compile'dan kontrol ediyoruz. sıfır errors diyor. Yani hiçbir şekilde hata yok diyor. File'a tıklayıp oradan export deyip mesafe daha önce açılmış mesafenin üzerine kaydet diyelim. Kaydet dedik. Var diyor. Var olan dosya değiştirilsin mi? Evet. Şimdi simülatör programımıza geçelim. Evet. Şu anda C P U iki yüz on dört görmekteyiz. Biz ama C P U tipini değiştirip C P U iki yüz yirmi ikiyi kullanacağız.
Sıfırın üzerine gelip çift tıklayınca konfigürasyon modülü çıkıyor. Hangi modülü kullanacaksınız diyor. E M iki yüz otuz beş kullanacağız biz burada. Accept diyoruz ve geldi. Konfigürasyon modülü diyoruz. sıfır on volt ile sıfır artı on volt kullanılacak. Accept dedik. Şimdi programımızı açıyoruz. Açarken böyle bir kutucuk geldi. Burada data block ile konfigürasyon C P U'yu kaldırıp accept diyoruz. Buraya da mesafe deyip A V L uzantılı açıyoruz şimdi. İlk olarak şu arkadakini şöyle kenara çekelim. Bunu da böyle kenara çekelim. Ve programımızı şöyle bir açalım. Buradan state programdan programımızın çalışmasını göreceğiz. Ve run deyip C P U'yu run moduna geçirdik. Şu anda yirmi ile elli ile elli beş arasında şu anda çıkışımız aktif. elli, elli gelince kapanması bekleniyor. yirmi sekiz elli dedik ve programımız kapandı gördüğünüz gibi. Q sıfır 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 oldu. Yani işlemini kaybetti. Geri geldik. Gör-, burada gördüğünüz gibi on beş diyor. on beş olduğu için, e, burada otuz beş görünüyor. Ve de ellinin altında olduğu için programımız yanmaya devam edecek. Işığımız veyahut da sensörümüz çıkış veriyor diyelim. Burası kırk beş oldu. Burayı elli yedi, elli sekiz olunca resetledi ve de kapattı. Mesafe programımız bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.